Evet. Kahveyi getirdiler. Kahveyi içiyoruz. Bana parayı gösteriyor kaç lira. Türk kahvesine benziyor ama tane yok içinde. Değişik. Biraz sert. Su da gayet iyi. Aquafina diye bir su. on bir dirhemmiş. Su ve bu kahve. Kahvenin yanında böyle şeker de getiriyorlar. Küp şeker. Ama insanlar da böyle oturuyor. Böyle herkes burada oturuyor. Koltuk atıyor. Koltuğu soruyor. Sıcak. Hava yirmi beş derece. Hatta şu boğazımdaki ve kalın siyah biraz bana fazla geldi. Terlemeye başladım. on bir dirhemimi ödeyip Hasan Camisi'ne geri döneceğim. Namaz vakti geliyor. İki rekat atalım. Camiyi neşelendirelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. O da ödemesini yapıyor. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.